Gidiyorum.
Evet. Adrasan'dayız. Mustafa abi ve ben Atilla gün doğumunda çıkıyoruz.
Her şeyi hazırladık, balığa çıkıyoruz. Bak. Bunun tam şeyin içinden, teknenin içinden geçti.
Güneş şu anda tam doğmak üzere, doğdu.
Bugün kısmette varsa kuzu.
Evet.
Diyorlar ki bakalım bugün fidan balığı kopardı. Fidan balıkları çiğ altında bayrak.
İlk palamutumuzu aldık. Şu anda yemin takılışını görüyorsunuz. Akya oltasını hazırlıyoruz. Saat sabah sekiz civarları. Evet, şimdi bir tanesini arkaya taktık. Öbürünü de gagaya takıyoruz. Evet, attık.
Nasıl atalım yaşasın biraz hayvan.
Biraz şimdi suda bekletiyoruz canlansın diye balık.
Ölmesin. Nerede benim sünger?
Evet, şu anda palamutumuzu attık. El oltasında Akya'ya, kuzuya dönüyoruz. Oltayı atalı beş dakika oldu. Şimdi böyle dolaşıyoruz. Bakalım Akya ile buluşmayı bekliyoruz.
Kapatayım mı?
Evet. Şimdi bir vuruş oldu. Oltamızı topluyoruz. Balon balığı oltamızı
Balon balığı diyorsun ama daha balon.
koparmış.
Balon mu sinarit mi? Balon. Ama bak dişlere bak.
Balon.
Dişler balon.
Görüyor musunuz? Bir tane iğne burada boşta.
Evet. Başta. Alttaki yine başı çıkmış. Balon balığı.
Şeyden yarıdan götürmüş. İki kere ısırdı. Hissettim zaten. Kıt kıt ortadan tam almış palamutu. Evet, bu yemin işi bu yemin işi bitti.
Canı sağ olsun. Herkes kısmetini yer.
Şimdi yeniden palamut arayacağız.
Hadi arayalım bakalım. Arayalım.